sıfır beş on bir iki bin beş, bir bayram sabahının üçüncü günü. O günse günlerden cumaydı. Saat dokuz sularında telefonum çalar. Arayan abim. Neredesin? Çabuk eve gel. Eve vardım. Vardığımda yıkıldım. Tüm herkesin gözünde sular seller gibi yaş akıyordu. Ve aradan dört buçuk sene geçmesine rağmen sanki dün gibi yaşananlar. Dün gibi.
Her günüm isyan, nedenini sorma. Her günüm ayrılık olmasın artık. Sen yoksun diye günlerim ağlak. Her gece başıboş karamsar duygular. Gönlüm sevgiye muhtaç ya Rab. Annemi göster bir kere olsa da. Göster annemi, girsin rüyama. Bak düşlerime bir onu özledim. Hayata bakmışım sanki bir sınav. Çöz çöz sorular bitmiyor derdim. Günlerim ayları yılları kovaladı. Ardıma bakmışım sadece bir anı var. Annem sarhoş, bedenime yol ver. Kalp yarasından bitmiyor dertler. Her gece bin dua sadece annem. Rabbim ne olur bir kere göster. Ne olur bir kere rüyama girsem. Karanlık hayatıma bir son versem. Geçse de günlerim kendimi bilmeden. Huzurlu değilim ben seni görmeden. Seni bana sorana küstüm dedim. Seni bana anlatan olursa ağladım. Bak gördüğün gibi yine yalnızım. Anneler günü ama yine çaresizim. Aşkı da meşki de bıraktım artık. Ben sana nasıl küsebilirim ki ya? Söyle nasıl küstüm diyebilirim. Ölmedin annem, sen gönlümdesin. Bitmeyen bir yerim, bitmeyen bir acım. Sensin annem, ah benim her şeyim.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Bak baba oğluna kazdı mezar. Dört yıldır annem yok ne yazar. Ellerdeymiş nazarını boş ver. Biz bizeyken düşmüşüz koyuver. Köyümün yağmurlarında yıkayın. Alın götürün toprak kokusunu. Özledim artık annemin yüzünü. Rüyalarıma da gelmiyorsun. Küstün mü yoksa gelmedim diye. Kaç kez geldin rüyama söyle. Duygu sömürüsü yapan insanlar, bugün beni yalnız bırakın ne olur. Herkes anne kıymeti bilsin. Pişman olursun sonra gidince. Ahmet K demek rap marka. Herkes beni çok mutlu sanar değil mi? Dıştan hayatım test Pembe içinden ahım anne anne. Seni görmek, seni anmak, sesini duymak bile en iç hayalim. Kendimi bulamadım hayat yolunda. Üzgünüm anılar kapandı parçada. Kalbim sıkılıyor herhalde bu ara. Çarem kalmadı ölümden başka. Her tarafım dört duvar olmuş lan. Sağımda solumda her yanım yalan. Bıktım artık boş bir hayattan. Sevgili mevgili boş be dostlar. Benim en büyük sevgilim annemdi. Yedinci her şey raptedir dostlar.
Her şehidin.